Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanalımda daha önce postunu yayınladığım, fotoğrafını yayınladığım toplu püsküllü küpe yapımını anlatmak istiyorum. Öncelikle topumuzdan başlayacağız. Gerekli olan malzememiz bir adet oniks taş ve telimiz. 2 adet de kum boncuk kullanacağım. Çalışmaya başlayabiliriz arkadaşlar. 4 adet siyah kum boncuk alıyorum. Bunu yuvarlak olacak şekilde bağlıyorum. Kanalımda daha önceden yayınladığım bir top videosu var fakat orada görüntü çok iyi değil. Biraz karanlık olmuş çekim. O yüzden burada yeniden yayınlama gereği duydum. Ve yaktım arkadaşlar. Düğüm atıp ilerleyeceğim birkaç boncuk. Sonraki boncuğa geldim. Şimdi burada iki siyah boncuğun arasına bir beyaz boncuk ilave ediyorum. Bir beyaz kum boncuk daha alıyorum. Bunu sonraki siyaha ilave ediyorum. Her iki siyah boncuğun arasına bir beyaz boncuk gelecek şekilde bu sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Son beyazımı aldım. Siyahtan ve ilk aldığım beyaz boncuktan çıktım. Şimdi arkadaşlar her iki beyaz boncuğun arasına iki siyah boncuk alıyorum. Bunu sonraki beyaza dokuyorum. Bu şekilde son beyaza gelene kadar devam edeceğiz. İki siyah kum boncuk aldım. Sonraki beyaza battım. 2 siyah kum boncuk aldım. Sonraki beyaza ve ilk aldığım ikili siyahın ilkinden iğnemi battım. Şimdi arkadaşlar şu ikili gruplar var. Her birinin arasına beyaz, şöyle her gördüğünüz siyah boncuğun arasına bir beyaz boncuk ilave edeceğiz. Ve artık sıramız 8'li olmaya başladı. Bir tane beyaz aldım. Sonraki siyaha battım.
Bir beyaz aldım. Sonraki siyaha battım. Bir beyaz aldım. Sonraki siyaha battım. Bir beyaz boncuğu sonraki siyah boncuğa ilave ettim. Arkadaşlar bu topları tek olarak da küpe yapımında kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar siyahtan ve ilk aldığım beyazdan çıktım bir üst sıraya geçmek için. Şimdi beyaz boncuklarımızın arasına her ikili gruba arkadaşlar bir tane beyaz kum boncuk siyah kum boncuk ilave edeceğim. Beyazdan beyaza. Bir tane daha siyah kum boncuk aldım arkadaşlar. Bunu da sonraki beyaza dokudum. Evet arkadaşlar, bu sıranın son siyah kum boncuğunu alıyorum. Beyaza ve ilk aldığım siyah boncuğa batıyorum iğnemi. Şimdi her iki siyah kum boncuğun arasına bir beyaz olacak şekilde dokumaya devam ediyoruz. Artık bu sıradan sonra iş elimizde yavaş yavaş oval bir şekil almaya başladı. Telimizi geçireceğiz birazdan arkadaşlar. Bu sıranın sonuna kadar da arkadaşlar siyahtan siyaha beyaz ilave edeceğiz. Son beyazımı da ilave ediyorum. Aldım ve son beyaza ve ilk aldığım son siyah ve ilk aldığım beyazdan iğnemi çıktım. Şimdi arkadaşlar bu aşamada telimizi takabiliriz. Telimizi ilk aldığımız dörtlü grubun ortasından batırıyoruz. İç tarafına da oniks taşımızı yerleştiriyoruz. Ürünümüz boncuğu kavrayacak şekilde olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz beyazdan beyaza, beyazdan beyaza olan kısımların arasına birer tane siyah ilave edeceğiz. Bu sıramızı da böylelikle tamamlamış olacağız. Sıranın sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Sıramızın son siyahını alıyorum arkadaşlar. Beyazdan ve ilk dokuduğum siyahtan yukarıya çıktım. Şimdi arkadaşlar siyahtan siyaha birer beyaz boncuk dokuyacağız. Sonraki siyaha beyazı ilave ettim. Bir tane beyaz kum boncuk aldım. Bunu da sonraki siyaha battım. Bir tane daha beyaz kum boncuk aldım. Bunu sonraki siyaha battım. Bu şekilde de bu sıramızın sonuna gelelim arkadaşlar.
Sıramızın son beyazını ilave ediyorum. Aldım siyahtan ve ilk beyazdan iğnemi battım. Şimdi arkadaşlar siyah dokuyacağımız sıraya geldik. Her iki beyaz kum boncuğun arasına bir tane siyah kum boncuk gelecek şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Sonraki beyaza iğnemi battım. Bir siyah kum boncuk aldım. Sonraki beyaz kum boncuğa battım. Bu sırayı da böyle devam edelim. Sıramın son siyah boncuğunu alıyorum. Beyazdan ve ilk aldığım siyahtan çıktım. Şimdi arkadaşlar beyaz dokuduğumuz sıraya geldik. İki beyaz, iki siyah boncuğumun arasına beyazı dokuyorum. Sonraki siyaha beyazı ekledim. Beyaz kum boncuk aldım. Sonraki siyaha battım. Bu şekilde de bu sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızın son beyaz boncuğunu aldım. Siyahtan ve beyazdan çıkarak bir üst sıraya ilerledim. Şimdi her beyaz boncuğumuzun arasına bir siyah boncuk dokuyoruz. Bu 8'li olan son sıramız arkadaşlar. Bundan sonraki sırada sayıyı 4'e düşüreceğiz. Bu şekilde devam edelim. Ve sıramızın son siyah boncuğunu aldım. Beyazdan ve siyahtan iğnemi battım. Evet arkadaşlar, şimdi azaltma yapacağız. Siyahtan siyaha bir tane beyaz kum boncuğu aldım arkadaşlar ve iki tane siyah boncuktan bu defa iğnemi geçtim. Bir tane beyaz kum boncuk aldım. 1 ve 2. 2 tane siyah kum boncuktan iğnemi geçtim. Bir tane daha beyaz kum boncuk aldım. Sonraki iki siyahımdan iğnemi geçtim. Ve son beyazımı aldım arkadaşlar. 2 siyahtan ve ilk aldığımız beyazdan iğnemi yürüttüm.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğümüz beyaz boncukların arasına siyah kum boncuk ilave edeceğiz. Beyazdan beyaza bir siyah kum boncuk dokudum. Sonraki beyazdan bir sonraki beyaza bir siyah kum boncuk dokudum. Tekrardan sonraki beyaza bir siyah daha ilave ettim. Ve son siyahımı da arkadaşlar beyaz boncuğa ve siyahtan çıkıyorum. Artık topumuzun yapımı bitti arkadaşlar. Şimdi iğnemi boncuğun içerideki onyx boncuğun içinden yürütüyorum. Ve burada bunu bir düğüm atıp kenara koyacağız arkadaşlar. Bu ip bize lazım olabilir küpemizin diğer malzemelerini tamamlarken. Birbirine monteleyeceğiz. 3 kısımdan oluşuyor. Şimdi arkadaşlar küpemizin bağlantı yerine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ipimi kestim. Yaklaşık 1 metre uzunluğunda. Stop boncuğumu taktım. Burada yaklaşık 15-20 santimlik bir ip bize lazım olur diye saklayacağım. İpime 22 tane siyah kum boncuk aldım. Ve bunun üzerine sırasıyla elde kareleme tekniğiyle dokuma yapıyorum. Bir boncuk aldım. İlk boncuğa tersten battım. Boncuk. Bir saniye arkadaşlar. Böyle arkadaşlar şöyle bir konumda durdu burada. İğnemi boncuğun dış tarafından içeriye doğru yürüttüm. İlk boncuğumuzu dokumuş olduk ikinci sıranın. Şimdi bir siyah kum boncuk aldım ve hemen alttaki boncuğumuzun yanındaki ikinci boncuğa iğnemi battım. Boncuk şu şekilde durdu arkadaşlar. İki boncuğun arasına ipimi yürütüp ikinci boncuğun ters tarafından iğnemi ileriye yürütüyorum. Elde kareleme tekniği arkadaşlar kanalımda birçok videoda var. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Üçüncü boncuğumun üzerine bunu dokudum. İpimi yukarıya çektim iki boncuğun arasına ve aldığım boncuğun ters tarafından iğnemi ileriye yürüttüm. Bir tane siyah kum boncuk aldım. Bu sefer dördüncü boncuktayım. Battım. Boncuğum yerine oturdu. İki boncuğun arasını yukarıya doğru bunu kaldırdım ipimi ve boncuğun içinden ileriye doğru ilerledim. Arkadaşlar tüm sıra bitene kadar böyle devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben artık sıramın sonuna geldim. Yalnız burada bir detay var. İsterseniz bunu 4 sıra bu şekilde dokuyabileceğiniz gibi en sonunda biz bunu birleştirecektik. Stop boncuğumu çıkartıyorum. İsterseniz daha işin en başındayken yuvarlak da yapabilirsiniz. Stop boncuğumun olduğu ipe iğnemi battım ve ilk dokuduğumuz sıranın en baştaki boncuğundan arkadaşlar iğnemi geçirip bunu yuvarlak yapıyorum. Bu şekilde bir düğüm atayım. Bunu işin en sonunda yapabileceğiniz gibi şimdi daha en başında da yapabilirsiniz. Yuvarlak dokumak zor olabilir. Onu da bir göstereyim dedim. Belki yapmak isteyenler olur. Evet arkadaşlar, böylelikle buradaki stop boncuğumuzu kaybetmiş olduk. Yıkıyorum. Şimdi tekrardan üst sıramı tamamlamak için iğnemi bu ipe takacağım. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna gelmiştik. İğnemi taktım. Diğer ipime, asıl dokuma yaptığım ipe ve son kum boncuğumu alıp son kalan 22. boncuğumun da üzerine dokuyorum. Ve üstteki iki sırayı biraz daha ilerleyip sonraki en sondaki diğer tarafın içinden şu şekilde arkadaşlar ikili sıramı tamamlıyorum. Şimdi bu sıranın üzerine yine aynı şekilde 22 tane kum boncuk olacak şekilde arkadaşlar altta kalan her boncuğun üzerine dokuma yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna gelene kadar devam edelim arkadaşlar. Son boncuğumu da dokuyayım şöyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. sıramın son boncuğundayım. Bir tane siyah kum boncuk aldım ve son boncuğumun üzerine bunu dokudum ve sıramın diğer tarafıyla birleştirdim. Şimdi arkadaşlar 4. sıramızı dokumaya devam edeceğiz. Son sıramız. Yine aynen bu şekilde 22 tane kum boncuk olacak kadar iğnemizi boncuklardan geçerek arkadaşlar dokumamızı tamamlayalım. Sıranın sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Son boncuğumu da dokuyorum ve tüm sırayı birleştirdim. Burada artık ürünümüzün arkadaşlar topumuzu geçireceğimiz yer böylelikle tamamlanmış oldu. Şu şekilde duracak. Bu bunu kavrayacak arkadaşlar. Şimdi püskülümüzü yapmaya geldi sıra. Püskülümüzü yapmak için de arkadaşlar iğnemi ipimi ayarlayayım. Evet arkadaşlar, püskül yapımımız için yaklaşık 1 metre uzunluğunda ip kestim. Stop boncuğumu bağlıyorum. 4 tane siyah kum boncuk alarak püskül kısımlarımızın, saçakları yapacağımız kısımların üstünü yapacağız arkadaşlar. 4 tane aldım. 2 tanesinden arkadaşlar, ilk 2 tanesinden geri batıyorum iğnemi. Diğer saçaklı küpelerimizde olduğu gibi arkadaşlar zeminimiz böyle. Hemen yandaki 2 tanesinden yukarıya çıktım. 2 tane kum boncuk aldım. Onlar çok ince, geri bıraktım onları. 2 tane kum boncuk aldım. İğnemin çıktığı, ipimin çıktığı ikili boncuk grubunun arkadaşlar altından iğnemi battım ve yan tarafa geldi o ikili grup. Buradan ikisinden arkadaşlar aşağıya indim. 2 tane kum boncuk aldım. Son çıktığım ikili grup iğnemin boncuğumun arkadaşlar içinden iğnemi aşağıya yürüttüm. Yanda gelen ikili grubumun alt tarafından iğnemi üst tarafa geçirdim arkadaşlar. Bu şekilde yan yana 15 tane olacak şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar, 15. grubumu aldım ve artık zeminimizin son grubunu da tamamlamış oldum. Şimdi saçak kısımlarına geldik. 15 tane siyah kum boncuk alalım. 15 tane siyah kum boncuğumu ipe aldım. Bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz ve son beyazımı da aldım böylelikle. Şöyle bir grupla devam ediyoruz. Şimdi iğnemize 15 tane beyaz kum boncuk alacağız. 15 tane de siyah beyaz kum boncuğumu arkadaşlar iğneme aldım. Saçağımızın dizilişi bu şekilde. Son beyaz boncuğu geride bırakıyorum. Diğer tüm boncukların içinden iğnemi yukarıya doğru yürütüyorum. Arkadaşlar isterseniz saçak kısmını beyaz iple de çalışabilirsiniz. Ben siyah tercih ettim ama yine de sizin tercihiniz.
Tüm boncukların içinden yukarıya devam ediyorum. Burada yine ipimizi çok sıkmıyoruz arkadaşlar. Orta gevşeklikte bırakıyoruz. Şöyle güzel rahat sallansın diye. Şimdi yandaki ikili grubun üst tarafından iğnemi saçak yapacağım yere doğru yürütüyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar boncuk dizilimimiz bu şekilde. Bu kadar boncuğu iğnemize alacağız. Evet arkadaşlar, ikinci sıramın da saçağını aldım. Burada size bir ufak bilgi vermek isterim. Arkadaşlar diyelim ki burası 15 ya, yan taraf diyelim 16 olunca ancak buna denk geliyor. 15 olunca diyelim yukarıda kalıyor biraz ya da 16 olunca biraz geride kalıyor. Burada boncuk eksiltip azaltabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan işin nasıl göründüğü. Mesela bakın burada benim şurada hafif bir oynama var. O kadar da önemli değil onun öyle olması. Boncuk arttırıp eksilterek buradaki uyumu sağlamak önemli. İlla orada 15 tane boncuk olacak diye bir kural yok. Önemli olan görüntünün orada simetriyi bozmaması. Onu da ilave etmek istedim. Çünkü arkadaşlar kum boncukların biliyorsunuz boyları her zaman eşit olmuyor Miyuki gibi. Böyle sıkıntılar olduğu zaman hiç çekinmeden 16 boncuğa tamamlayabilirsiniz az geldiyse eğer. Ve arkadaşlar yan sırama çıktım böylelikle. Şimdi sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sıramın en sonuna geldim. Şimdi stop boncuğumun olduğu son sırayı yapacağım. İki boncuktan aşağıya iğnemi yürüttüm. Yine aynı sayıda boncuklarımı iğneme dizeceğim. Evet arkadaşlar, iğnemi yukarıya doğru çıkıyorum artık içinden geri. Stop boncuğumun olduğu yere geldim yine. Yine buradan çıkıyorum yukarıya. Artık püskül kısmımızı da tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekildeyken püskülümüz, diğer taraftan yapayım daha rahat görün. Şöyle. Arkadaşlar bunu rulo yapacağız. Şu şekilde rulo yapacağız ve elde daha rahat olur. Göstermek için öyle yaptım size. Rulo yaptıktan sonra ipimiz, iğnemizin takılı olduğu ipimizle arkadaşlar bunu sabitleyeceğiz.
Evet, bu şekilde rulo yaptım arkadaşlar. Önemli bir yeri yok. Şuradan geçin, şuradan iğnenizi batın diyebileceğim. Bunu bu şekilde arkadaşlar sabitleyeceğiz şimdi. Buradaydım ben. Şu üst taraftan bir iğnelerim, bu iplerin olduğu yerden bir tur geçtim. Stop boncuğumun olduğu ipi de arkadaşlar ayarlayacağım. Rastgele yerlerden püskülümüzü arkadaşlar tamamlamaya çalışalım. Evet arkadaşlar.